Evet, çek. Aferin. Ortaya çık, çık. Evet. Ön. Son, sonra oraya ver.
Sen dört müsün?
Hadi. Türk Sporu ve Atatürk için 3 defa.
Sağ sağ sağ. Sağ sağ sağ.
Hadi gel kaptan. Başarılar.
Başarılar.
Hadi yumruk. Başarılar.
Bakın ne olursa olsun. Biz MSK'yız. Pes etmiyoruz.
Buraya hücum ediyorsun, top da sizden başlıyor. Hadi başarılar.
Bura. Seyit. Ya abi ya.
Aferin sen sakin. Geçersin, geçersin.
Hadi Çınar.
Poyraz. Girme offside'e. Girme offside'e. Eymen offside'e girme Eymen. Yerine geç Tura. Tura. Yerine geç. Lan başladı lan. Git Eymen, git Eymen, git Eymen. Git kafa vurmaya Furkan. Ya sen!
Şu beyaz.
Değerli misafirlerimiz. Tebrik ediyoruz Mersin Büyükşehir Belediyesi.
Yakışıklı olan.
Beraber beraber şuralara beraber. Geçin. Geçin.
Şöyle alalım o tarafa. U11'ler.
Şampiyon gelecekse şampiyon gelecek. İşte çekti.
Ödüllerini vermek üzere Amatör Spor Kulübü Federasyon Başkanımız
Hadi bakayım, aferin size. Hadi bakalım.
Bak sen de yüzü, hayır sen de.
Evet, güzel bir etkinlik, bir aradayız. Mersin Büyükşehir Belediyesi, Türkiye Futbol Federasyonu, Mersin Amatör Sporları hep bir arada ortaklaşa düzenlemiş olduğu sevgili sporcularımız, sizler güzel bir enerji sarf ettiniz. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e spora ve sporcuya her zaman destek olmuştur. Bundan sonra da bu destekleri elbette devam edecektir. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e bu desteklerinden dolayı bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bu güzel turnuvada sadece bugün belki de kupa bir ödül töreninin dışında da nice yetenekler belirlendi. Bunları mutlaka antrenörlerimiz, hocalarımız gözlemlemiştir. İnşallah buradan da hem Türkiye'de büyük takımlarda oynayacak, belki de Avrupa Ligi'nde, Türkiye Ligi'nde, dünya şampiyonalarında oynayacak çok güzel, çok yetenekli sporcularımız çıkacaktır. Bizler bu sporcularımızın her zaman yanında olacağız. Böyle etkinlikler, böyle müsabakalar olacak ki bu genç kardeşlerimiz kendilerini ifade edebilsinler.
Evet, bugün bizim açımızdan da son derece mutlu bir gün. Spor açısından, Mersin açısından, kentimiz açısından, gençlerimiz açısından gerçekten güzel bir gün, güzel bir ortam ve bu anlamda biz bu ortamlardan gerçekten büyük bir mutluluk duyuyoruz, büyük bir keyif alıyoruz. Kentimizi bir spor kenti yapmak için büyük uğraşlar içerisindeyiz. Yıl içerisinde birçok ulusal ve uluslararası organizasyonlar yapıyoruz. Özellikle gençlerimize ve çocuklarımıza spor yaşamları konusunda büyük bir önem veriyoruz. Bu anlamda amatör spor kulüpleriyle de çok yoğun bir diyalogumuz var.
Bu konuyu da çok önemsiyoruz ve bu çalışmanın da bundan sonraki süreçlerde gelişerek, artarak devam edeceğine inanıyoruz. Bu organizasyona katılan bütün takımlarımıza, bütün çocuklarımıza hepsini başarılı olarak addediyoruz.
Mersin Büyükşehir Belediyesi biliyorsunuz sporun her alanında vatandaşımıza hizmet vermeye devam ediyor. Değişik alanlarda da gençlerimize, çocuklarımıza bu turnuvada yaklaşık bir aydır devam eden Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde Türkiye Futbol Federasyonu ve Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu işbirliğinde yapıyoruz. İl genelinde toplam 173 takım, yaklaşık 3500 sporcunun katılımıyla bir aydan beri devam eden turnuva bugün sona erdi. Çocuklarımıza ödüllerini vereceğiz. Ben bütün katılımcılara, çocuklarımıza, sporcularımıza teşekkür ediyorum. Bundan sonraki spor hayatlarında da başarılar diliyorum.
Yaklaşık 3-4 yıldır burada düzenleniyor bu turnuva. Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e bu turnuvayı burada düzenlediği için çok teşekkür ederiz. Coşkulu, güzel, mutlu olabileceğimiz bir turnuva geçti. Turnuva çocuklar için sosyalleşmesi açısından yeni sezona, yeni liglere hazırlanmaları için bu tür şenlik turnuvalarının olmasını daha çok istiyoruz.
17 Mayıs'ta başlattık bu ligi. İl genelinde 173 takım katıldı. Bu turnuva onların sevinç ve neşelerine ortak olduk. Salı günü Mersin'de yaptık bu ödül törenini. Çok coşkuyla kutlanıldı. Burada da aynı coşkuyu görüyorum ben. Bu turnuvanın elbette şampiyonu yok. Hepiniz gönüllerin şampiyonusunuz. Hepinizi bir kere daha katılımınızdan dolayı kutluyorum, teşekkür ediyorum.
Turnuva tam bir şenlik havasındaydı. Gerçekten çok kaliteli bir turnuvaydı. Değişik takımlardan değişik öğrencilerle tanıştık. Değişik hocalarla şey yaptık, muhabbet ettik. Vahap Başkanımıza böyle bir organizasyona katkı sunduğu için çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gençlerimiz bizim yarınlarımız. Onlar için ne yapsak azdır.
Çok iyi geçti bizim için. İkinci turnuvamızdı. Geçen seneyle beraber. Hem destekliyor hem geleceğe planlıyor bizi. Spor yapmak hem stres atmak için hem de kendimize bir yeni hobiler bulunup boş kalmamak için çok önemlidir. 2 ayda çok hem yeni arkadaşlar edindim başka kulüplerden hem de böyle güzel bir organizasyona katılmak benim için mutluluk.
Hiç mağlubiyetimiz yok. Hem çok güzel hissettiriyor hem de gelişiyoruz. Yeni arkadaşlar tanıdık. Tüm takım adına teşekkür ederiz.
U11'de ikinci olduk, U12'de üçüncü olduk. Futbolu çok seviyorum. Bütün çocuklar bence spor yapmalı. Başkanımıza da teşekkür ederim böyle bir turnuva yaptığı için.
Ya çok gururlu ve çok heyecanlı hissettim. Turnuvada ikinci olduk ve kupayı kaldıracağız. İnşallah senede de birinci olacağız. Buradan da Vahap Başkan'a selamlar.
Burada öncelikle Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne sonsuz teşekkürler ederiz. Çünkü gerçekten o kadar güzel bir organizasyon gerçekleştirdi ki şu kalabalıktan zaten her şey belli oluyor. Burada çocuklar tabii ki çok mutlu oldular. Yani bugün evet bir kupa almaları, bir madalya almaları onların için çok büyük bir anı.